Evet, bugün gördüğünüz gibi yumurtlayan kuşlarımızın yumurtalarını kontrol ediyoruz. Ayrıca temizliyoruz. Şimdi 6 tane yumurtamız var. Anne ile baba maşallah bu aralar çok yumurtlamaya başladı. Şu şekilde yumurtalarımızın boş veya dolu olduğunu anlıyoruz. Telefonun flaşının üzerine koyduğunuz zaman zaten yumurtanın içinde yavrunun hareket ettiği bile belli oluyor şu an mesela.
Evet.
Kalp atışları, içerideki hareketleri, damarları hepsi belli oluyor. Bu şekilde yumurtaları kontrol ettim ben. Hepsini tekrardan bekletmeden bu şekilde yerine koyup annenin tekrardan kuluçkaya yatması için hazırlıyorum, temizledim. Çok fazla uğraşmamak gerekiyor çünkü yavrulukla. Hemen yavruluğu ben yerine koyuyorum. Ayrıyeten annemiz güçten düşmesin diye takviye olarak darılar aldım. Bunlara dal darı deniyor. Şu anda zaten anne yemeye çalışıyor bitmiş olan darıdan.
Çok güzel.
Ben şimdi yenisini takacağım yesin diye.
İsimleri var mı bunların?
Bunların isimleri var. Gel buraya. Gel. Şöyle eski darıyı alalım. Anne zaten şu an yuvaya girdi. Onun adı Çatlak.
Bakıyor, bakıyor. Çatlak.
Yeşil olanın adı da Patlak.
Çatlak patlak.
Çatlakla Patlak. Yeşil kuşumuz baba kuş. Mavi olan da anne kuş.
Hmm. O yumurtalara gitti anne kuş.
Evet. Baba ile anne ara sıra birbirini besliyorlar. Yavrular çıktıktan sonra zaten hem kendilerini besleyecekler hem de yavruları beslemeye devam edecekler. Anne ile baba güçten düşmemesi için yani oldukça takviye edici beslenme yöntemleri, seçenekler var. İşte dalları olsun, mamalar olsun, bunları eksik etmemek gerekiyor. Böyle darıları da koyduktan sonra yavrularımız büyüdükten sonra da sizlere göstermiş oluruz inşallah.
6 tane mi yavru çıkacak şimdi orada?
Şu an 6 tane görünüyor. İnşallah hani fazlası da olursa 6'dan fazlası da olur.
Ay inşallah.
Bütün yumurtalar dolu göründü. Şu an için 6 tane yavru yolda.
Maşallah. Maşallah.
Sinirlendiler şu an, yuvaya müdahale etmemizi istemedikleri için muhtemelen.
Ha, rahatsız oldular.
Anne ile baba. Bakalım yemleri var.
Bu ot mu oluyor ama? Darı da. Bitki değil mi?
Onlar bu normal hani muhabbet kuşu yemleri var ya, yuvarlak olan şunlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunların daha tohumdan çıkmış hani büyümemiş halleri, darı olarak
Hmm. Bilmiyor.
ilk halleri yani.
Hı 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 hı.
Bunlar da daha besleyici olduğu için anne ile babaya tercih ediliyor bu zamanlarda özellikle. Ayrıyetten burada mamamız var. Bu da ballı, sebzeli, meyveli bir mama karışım.
Hı hı.
Bunu da eksik etmemek gerekiyor.
Evet.
Ayrıca işte taşlarımız olsun, vitaminlerimiz olsun. Onları da eksik etmeyeceğiz. Şimdi buradaki akıllı yemliğimiz var. Bunu da temizleyip takviye edeceğim. İlk önce altındaki hazneyi boşaltalım.
Hı hı.
Şöyle alayım. Burada bir tane gaga taşı var zaten, sarı olan, sarı renkli olan. Bu hem mineral sağlar kuşlara. Ayrıca burada bir tane, bunun adı neydi? Hemen söyleyeyim. Burada da kalamar kemiğimiz var. Bu kalamar kemiği de kuşlar için önemli bir vitamin ve mineral kaynağı olarak biliniyor. Kalamar kemiğini de eksik etmemek gerekiyor. Şimdi buradan yemliğimizi de dolduralım.
Yumurtaları burada.
Yemi takviye ederken size şundan da bahsedeyim. Benim kuşlarım yaklaşık bir ay önce 3 tane yumurta bırakmışlardı. İlk yumurtalarım 3 tane oldu. Şimdi 3 tane yavrudan ayırmak zorunda kaldım. Çünkü yeniden yumurtlamaya başladıkları için. 3 tane yavrumu da büyüttüm. Zaten anne ile baba anaç kuşlarımı en başından beri 2 senedir yaklaşık büyütüyorum, besliyorum. Yavru almak yeni nasip oldu. Yavrularım da büyüdükçe onların da inşallah size gösterme fırsatı bulurum. Şimdi buradaki 6 tane yumurtam da inşallah sağlıklı bir şekilde doğup anne babanın eşliğinde büyüyüp beslenirse güzel bir aile kurmuş olacağız burada muhabbet kuşlarıyla.
<laughs> İnşallah. Konuşuyorlar mı?
Yani şöyle, şimdi anaç kuşlarımı konuşturamadım çünkü hem birazcık gürültülü bir ortamda kaldılar hem de bir tanesi huysuzluk çıkarıyordu ilk geldiğinde, baba kuş. Baba kuş ilk geldiğinde zaten büyük gelmişti bana. Hani anne kuş biraz daha küçük gelmişti ama şimdi normalde kuşlar konuşturmak için küçüklükten, yavruluktan alıp da onları alıştırmak ve beraber ilgilenmek gerekiyor.
Aynı insan gibi.
Çünkü çok ilgi isteyen bir kuş türü bunlar, muhabbet kuşları. Hani ilgiye muhtaç ve senden bir şeyler bekler sürekli.
İnşallah bu yavru kuşlarımı konuşturmak için çabalıyorum. 3 tane yavrum zaten büyüdü sayılır. 40-45 günlük yavrularım var. Onlarla beraber eğer konuşturabilirsem bu 6 kuşumu da büyüdükten sonra konuşturacağım. Onun dışında hepsine zaten özenle bakmak gerekiyor ki güçten düşmesinler anne ile baba da. Anne baba zaten şimdi yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Hem beslenme açısından hem de birazcık hareket etme açısından. Şimdi onlara ben vitamin aldım. Çünkü anne kuşum birazcık tüy dökmeye başladı. Yani bu yumurtlama sürecinde eğer çok fazla yumurta çıkarsa hasta olma ihtimalleri yükseliyor. Ayrıca tüyleri azalabiliyor. Yani bunu en aza indirgemek için takviyeler, vitaminler sürekli kullanılmak zorunda. Öbür türlü kuşların sağlığı riske atılmasın diye diyorum. Onun dışında şimdi yumurtadan çıkan kuşlarım ilk başta ilk etapta 40-45 gün bitene kadar anne baba tarafından besleniyorlar. Kendileri besliyor anne ile baba. Bu süreçte kuşlara asla ayrılmaması lazım.
Aman da aman.
Anne ile baba yuvayı şu an nasıl koruyor görüyorsunuz. Anne bir çıkış yaptı şimdi. Ama baba mesela şu an elinizi uzattığınızda bayağı bir saldırgan tavır gösterir oraya. Yumurtalara gösterir.
Evet.
İşte bunlar 40-45 günlük sonra yavrular beslene beslene anne ve baba tarafından daha sonra yem kırmayı öğreniyorlar gagalarıyla. Yem kırmayı öğrendikten sonra işte 50 güne yakın bir zaman geçtikten sonra ayırabiliyorsunuz kuşlarınızı. Bir şöyle de bir şey var. Şimdi benim kuşlarım çok yumurta verdiği için bunları dinlendirmek gerekiyor. Anne ile babayı ayırmak gerekiyor. Yumurtalar büyüdükten ve yavrular yem düştükten sonra, kendileri yem yemeye başladıktan sonra. Anne ile babayı ayırıp hani yumurtlamalarını engellemek lazım. Ama hani tamamen ayırmak iyi bir şey değil. Aralarına bir farklı kafes alıp aralarında bir set çekebilirsiniz en azından. Şu an gördüğünüz gibi yine sinirleniyorlar yumurtalara müdahale edince.
Evet.
Bu şekilde yavrularımız. İnşallah büyüdüklerinde de size diğer süreçleri anlatırız.
Kuş bakımı bu şekil.
Aynen öyle.
Sonra aslında çok ilgi isteyen, çocuk gibi ilgi istiyor.
Tabii tabii. Bunlar zaten benim artık çocuklarım gibi, böyle hani elimde olsa alıp sarılıp yatacağım beraber bunlarla.
<laughs> Ağzına sağlık Mert. Kuşların da çok güzel. Yavruları da çekeriz inşallah.
İnşallah. O zaman da yavrularımızı büyütürken çekmiş oluruz.
Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.